Bildiğiniz gibi gerçek hayatta fare ve kedi ilişkisi biraz farklıdır. Yani şöyle, bir fare gördüğünde bir kedi ona saldırmak ister ve onu yer, değil mi? İşte de burada da aslında biraz ona benzetilmiş diyebilirim veya şöyle bir örnek de verebiliriz. Tom ve Jerry örneği gibi. Mesela orada fare var ve kedi var. Aslında birbirlerini kovalıyorlar. Biraz daha eğlenceli bir şekilde yapılmış diyebilirim. Zaten şöyle anlatmak gerekirse faremiz gümüş balığı yerine geçmekte oyun içinde. Oyunun hayvan kategorisine baktığımızda aslında birçok farklı hayvanı görmekteyiz. Bunlardan birkaç tanesi tavşan, inek, koyun ve birçok bildiğimiz hayvan türü. Fakat eğer ki modumuzda tavşan gibi küçük bir karakter olan fare olsaydı nasıl olurdu? Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir modda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca demiş olduğum gibi ve topluluktan da belirtmiş olduğum gibi TikTok hesabı oluşturdum. Açıklama kısmında linki olacak. İsterseniz takip edebilirsiniz dostlar. Ve bugünkü konumuz Yiğit Han'ın bana önermiş olduğu mod olan sanırsam fare moduydu. Ve benden çokça istemişti ve ben de şu anda çekmekteyim. Gerçekten bu mod efsane. Çünkü sunmuş olduğu fare ve birçok detay bence mükemmel olmuş. Zaten video içinde beraber göreceğiz. Ve sadece bir megabayt yer kaplamakta. Hatta bir megabayttan bile daha az. Modu incelemeden önce benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa yorumlarda ayrıca belirtebilirsiniz. O zaman araya kurulum videosu girsin ve sonrasında moda beraber bakalım.
Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Burada modu kurmak için iki seçeneğiniz yer almakta. İsterseniz modu oyunda giriş oku bir veya daha önce olduğunuz bir olarak oynayabilirsiniz. Denemeler sekmesinde de buradaki tartışıcı özellikleri seçeneğini açmanız yeterli olacaktır. Paketi iki taraftan da açmanız gerekiyor sonraki aşamada. Tabii ki sarışın kısmındaki bırakmış olduğum linklerden Paketi indirdiğinizde paketler menüsünde en üstte yer alacaktır paketimiz. Mouse addon'u buradan seçip açmanız yeterli oluyor bu bağlamda. Oyunun hayvan desteğine baktığımızda aslında birçok farklı hayvan türünü zaten görüyorsun değil mi? Ama eğer ki oyunumuzda fare olsaydı nasıl olurdu? Nasıl olurdu sorusunun yanıtını aramaya sizlerle beraber başlıyoruz. Bunlardan bir tanesi kedi ve fare mekaniği. Bildiğiniz gibi gerçek hayatta fare ve kedi ilişkisi biraz farklıdır. Yani şöyle, bir fare gördüğünde bir kedi ona saldırmak ister ve onu yer değil mi? İşte de burada da aslında biraz ona benzetilmiş diyebilirim veya şöyle bir örnek de verebiliriz. Tom ve Jerry örneği gibi. Mesela orada fare var ve kedi var. Aslında birbirlerini kovalıyorlar. Biraz daha eğlenceli bir şekilde yapılmış diyebilirim. Zaten şöyle anlatmak gerekirse faremiz gümüş balığı yerine geçmekte oyun içinde. Yani modumuz sinir bozucu gümüş balığı yerine gümüş balığını değiştirerek fare görüntüsüne çevirmiş durumda. Gümüş balığını koyduğumuz gibi bakın görüldüğü gibi fare bizi karşılamakta. Ve bu fare biraz saldırgan diyebilirim. Yani sizlere saldırabilir veya hayvanlara, etraftaki hayvanlara zarar verebilir bazen istediği zaman. İşte zaten bunu engellemek için burada kediyi kullanmaktayız. Yani Minecraft'ımıza biraz da mekaniği değiştirilmiş bir kedi gelmekte. Aslında varsayılan yumurta değiştirilmiş diyebiliriz dostlar. Vahşi kediyi kullanıyorsunuz. Vahşi kediyi burada kullanmak için tek yapmak gereken herhangi bir balıkla evcilleştirmek olacaktır. Bakın evcilleştirdiğimde şu anda görüntüsünün değiştiğini görmektesiniz. Yani farenin görüntüsüne biraz daha yaklaştı demiş olduğum gibi varsayılan yumurtanın biraz daha davranışı değiştirilmiş durumda bu eklentiyle birlikte. Şimdi bu kedi ne yapacak artık? Herhangi bir saldıran fareye saldıracak, onu öldürecek ve yiyecek gibi söyleyebiliriz aslında. Yani fareler kedi taraflarından pek sevilmez ve onlar genelde yiyecek olarak gözükür kedi taraflarında. Ve o yüzden bu şekilde mantıkta eklenmiş. Bence eklenti eğlenceli diyebilirim demiş olduğum gibi Tom ve Jerry'ye biraz benzetebiliriz. Ayrıca farenin görüntüsüne baktığımızda görüldüğü gibi gayet güzel tasarlandığını görmekteyiz. Animasyon bakımından ve yürüyüş bakımından da komik gözükmekte bence. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin. Bence eklenti küçük bir boyuta sahip olsa bile, bu kadar özellik sunsa bile bence mükemmel. Hani böyle küçük detayların olması oyunumuzda güzel oluyor dostlar. Yani kullanmak isteyenler indirebilir ve bu eklentiyi kullanabilir. Demiş olduğumuz gibi kedi bazen saldırıyor fareye, bazen de saldırmıyor. Bu değişebiliyor. Ben de tam olarak anlamış değilim. Demiş olduğum gibi siz de böyle bir mekanik isterseniz oyununuzda bir megabayt yer açıp bu eklentiyi deneyebilirsiniz bence. O zaman bu videomuzun da yavaştan sona gelmekteyiz. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yanındaki bildirim açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca fare moduna benzer hayvan kategorisinde bir videoya da hemen şuradan sağ taraftan çıkan karttan gidebileceksiniz dostlar. O zaman diğer mod yolunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.